Saate baktım, yirmi beş yaşındayım. Geç kalmadım Tanrım, yeniden inanmaya, aşka geç kalmadım. Ardında yıkık şehirler ve leylaklar bırakan bir cümle dudaklarımı geçip beni ihlal etti. Saate baktım, müthiş bir yenilme vaktindeyim. Sevgilim, ben nerede yağmur yağarsa orada şemsiye kırmanın kitabıyım ve en güzel cümlen sensin. Saate bak, buzlar ve çiçekler arasındayım. Gömleğim Asya'ya düşerken beni yalnızsız sakla, bu son görünüşüm.